Edasu, Edasu, bugünkü görevimiz ne? Niye böyle biz teknede bizi denizin ortasına getirdin? Hiçbir şey göremiyorum. Evimiz nerede bizim?
Ya ben getirmedim ki. Ya geldik beraber buraya. Ben de nasıl oldu bilmiyorum. Olamaz olamaz. Denizin ortasında yalnızız. Çok korkuyorum şu an.
Ya deniz beni tutacak şimdi, midem bulanıyor. Kusacağım birazdan bak. Çabuk bana bir açıklama borçlusun Edasu.
<laughs> Ya ben de bilmiyorum işte. Böyle küçük bir gemideyiz. Etrafımızda bir sürü büyük gemiler var.
Baksana şu büyük gemiye ya. İçeride bir sürü te- teröristler falan var, askerler var ve e, masum hayvanlar var. Acaba onları kurtarmamız mı lazım ki?
Galiba onları kurtarmamız lazım ya. Ne yapsak ne yapsak?
O zaman yapacak tek bir şey var, onları kurtarmak. Bakalım bizim gemimizde neler varmış. Aa, güzel güzel.
Oo.
Bir sürü aletimiz var onları kurtaracak.
Evet. Bunlar çok işimize yarayacak.
Baksana. Bir hemen maskemizi takalım. Beni bu şekilde Efekan olduğumu tanımazlar. Kendilerinden bir tane sanarlar. O yüzden onları da kolayca döverim.
Dur ben de takayım. <laughs> Yakıştı mı?
Erkeğe benzedin Edasu, o ne öyle ya?
Ya sus ya sus.
Sen çok küçüksün. O maske kafana büyük gelmiş. Sen önünü nasıl göreceksin onunla?
Ya ben görürüm, sen bana karışma.
Ha, tamam vurma ya, bak denizin ortasında ikimiz kavga edemeyiz. Birbirimizden başka kimsemiz yok, anlıyor musun?
<laughs> Anlıyorum anlıyorum.
Bakalım başka ne aletler varmış. Oo, burada bombalar var. Dönüştürme iksirleri var. Bir tane de kazma alalım şöyle. Belki işimize yarar. Bir tane de portal silahı var Edasu bak.
Evet. Bununla karşıya geçebilir miyiz ki?
Evet evet. Bak oraya kadar yüzmek istemiyorum. Burada teknelerimiz var ama teknelerle o tarafa doğru yetişemeyiz değil mi? Çünkü boğulabiliriz yani suda.
Evet. İlk önce teknelere gidip sonra portal silahını mı kullanacağız?
Teknelerle sadece bir araştırmaya gidelim. Gel hadi.
Allah.
Şöyle hop bindim. Bin sen de kendi teknene.
Heh.
Hadi bakalım. Şöyle çaktırmadan askerlerin yakınına doğru gidelim, tamam mı?
Tamam.
Bak şurada inekçik var.
Ha.
İnekçik gel.
Onu
İneği kendi kayığıma mı bindirsem ki? Öyle.
ha bin, bindirebilecek misin?
Gel inekçik gel. Aa, aa.
<laughs>
İnek kayığımın üstüne binmiyor. Niye binmiyorsun salak inek?
Ya gel. Allah, neyse yapacak bir şey yok.
Ya bu inek kafayı sıyırmış arkadaş ya. Bu hiçbir şey yapmıyor. Deli olmuş, mal olmuş bu inek bu.
<laughs> Ya öyle deme. Suyun içinde dura dura belki midesi bulanmıştır.
Ya kıyamam ya. Neyse hadi kendi teknemize geri gidelim. Bak Türk bayraklı teknemiz var, ne güzel.
Evet.
Anlı şanlı Osmanlı Türk bayrağı.
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Şöyle şurada indik. Tamamdır. Gel hadi Edasu.
Geldim.
Heh. Bak gördün mü, Türk bayrağımız ne güzel de dalgalanıyor yukarıda.
Evet, gerçekten de çok güzel duruyor yani.
Bizim bayrağımızı gören herkes çok kıskanıyordur kesin. Arkadaşlar bu arada Türk bayrağını seven herkes kanalımıza abone olup videoyu beğensin, tamam mı? O gemideki düşmanları öldürmemizi isteyen herkes de kanalımıza abone olsun ve videoyu beğensin.
Evet arkadaşlar, lütfen yapın lütfen.
Değil mi Edasu? Tamam tamam hadi bakalım. Şimdi iş başına geçiyoruz. Şimdi şöyle yukarı çıkalım buradan, gemimizin yukarısına.
Allah.
Tamamdır. Buradan daha rahat görüyorum bak. Geminin karşı gemideki askerleri daha rahat görüyorum buradan resmen.
Evet, uzaktan da belli oluyorlar yani.
Aa!
Ha, ha, özür dilerim, nereye gittin?
Niye beni vurdun? Of ya, senin yüzünden tekneden düştüm manyak.
<laughs> Tamam özür dilerim, hadi hemen geri gel.
Dur tamam tamam. Portalın bir tanesini buraya açtım, tamam mı Edasu?
Tamam.
Şimdi bir tanesi de karşıya açacağım. Çok dikkatli nişan almam lazım. Hemen şöyle. Şuradan şurayı açsak olur mu? Olur herhalde.
Ah.
Aha da açtım Edasu bak.
Evet, hadi girelim mi artık?
Ee, şey önden sen girsen olur mu?
İyi, giriyorum. Allah. Aa, aa!
Tamam hadi. Hop, ben de geldim. Ya, olamaz, çatışma hemen başladı mı?
Evet, hemen öldürüyorum bunları.
Vur şunları. Elektrik silahıyla vurma bak, inekler de ölür yoksa.
Tamam tamam, vurmuyorum. Allah.
Alın pislik teröristler, alın düşman, hain düşmanlar.
Aa, aşağı kata da gelmişler. Tamam, bunları öldürdüm.
Tamam, üst kat bende, aşağı kat sende, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır, buradaki hepsini hallettik gibi. Heh. Aşağıda var mı biraz terörist?
Yok, öldürdüm onları.
Aa, burada ufak bir değişik bir hayvan var. Ne bu böyle?
Aa, bilmiyorum.
Çekil bir. Lan ne kadar salak görünüyor ve çok tatlı.
Evet, dur. Aa, aa!
<gasps> Ne yaptın?
Domuza dönüştü.
Aa, geri dönüştü.
<laughs> İnanmıyorum.
Dur bakayım. Normal ben pembiş domuz olmasını istiyorum bunun. İyi haram ama ben buna dokunmam.
<laughs>
Hadi bir aşağı inelim. Aa, burada karpuz var. Yazın soğuk soğuk ne güzel gider.
Evet, ay canım çekti.
Oo, harika. Ben bunu bir güzel yerim şimdi. Bakalım burada başka neler varmış. Bunlar burada depoları var herhalde bunların Edasu.
Evet ama içlerinde bir şey var mı ki?
Bak. Hayır, hiçbir şey yokmuş. Bence biz bu gemiyi ele geçirelim. Burası bizim yeni evimiz olsun.
Ya olur, neden olmasın ya, çok güzel olur hatta.
Artık düşman kalmadığına göre ben maskemi çıkartıyorum arkadaş. Bu neymiş böyle ya?
Ben de çıkardım, sıcakladım ya.
Heh, şöyle bir rahat bir nefes alalım ya. Bu ne böyle? Allah'ım ya Rabbim. Hadi yukarı çıkalım.
Yani.
Aa, gece olmuş.
Olamaz, olamaz.
Biz nerede uyuyacağız? Burada yatak batak var mı ki? Hayır, bir asker daha var. Benim kimliğimi öğrendik.
Bu koyunlardan yatak yapabiliriz sanki.
Maskem olmadığı için öldürdüm. Ama ne kadar tatlı baksana. Ben bunu dokunamam.
A Allah.
<laughs> Kulakları uzadı bunun böyle. Salak bir koyun oldu artık.
Evet. Ya bence bundan yatak yapabiliriz. Ne olacak ki, hem bir sürü hayvan var zaten.
Bakalım. Ama koyun eti ayrı bir güzeldir yani.
Evet.
Bu fırınlarda çalışıyor. Burası sıcak sıcak, yaz gününde pişeriz burada.
Evet. Evet, evet. Ama
Aa, televizyon var. Bak.
evet, bu benim televizyonum. Hayır, dokunamazsın.
Ya ne olur birazcık çizgi film izleyin burada.
Ya hayır ya, git buradan git.
Ma- ya Minecraft parodileri izleyeceğim birazcık ne olur.
Ya hayır, Minecraft parodileri izleme.
Gel beraber izleyelim.
Edasu izle.
Hayır olmaz. Ben Minecraft parodilerini daha çok seviyorum. Senin maceralarından daha çok.
İyi tamam. Aldım o zaman.
Hayır. Hayır, onu sakın denize falan atayım deme. O bizim tek eğlence kaynağımız.
Aa, aa, aa.
Hayır, hayır, hayır.
Git buradan, git buradan.
Attın mı? Nerede? Televizyonu ver çabuk.
Atsam ne yapabilirsin ki?
Çabuk. Hayır, sakın atma, sakın atma Edasu, bak vururum sana.
Ay, ya iyi tamam, atmıyorum ya.
Al. Tamam, bana ver hadi.
İyi al.
Ha, tamam. Madem televizyonun bu kadar önemli, madem bu televizyon bizim aramızı bozuyor, o zaman al sana televizyon.
Hayır. <laughs> Ya sen mal mısın?
Ya bizim de aa ne yaptın? Aa, olamaz. Karlar diyarına dönmüştü burası, bu ne? Lan buz tuttum.
<laughs>
Heh,
Te- te- televizyonu yere attığın için sana bir ceza.
sen görürsün Edasu. Al.
Hayır Allah.
Büyü yapıyor ya bana kadın. Neyse şu ağacı bir kıralım artık ya. Kırıl ağaç, kırıl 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 kırıl. Hayvanlar rahat bir oksijenli nefes alsın değil mi? Oksijenli oksijenli.
Evet.
Sen kır bakayım, ben de üsttekini kırayım şöyle.
Ya bu eşek niye var burada?
E, o eşek niye var bilmiyorum. Onu da herhalde gö- gideceğimiz yere götüreceğiz.
Gideceğimiz yere mi götüreceğiz?
Tamamdır. Evet. Baksana bir neredeyse bütün hayvanlar var burada.
Ay.
Nuh'un gemisine benziyor resmen burası.
Şuna bak. Çürük, çürük bir tane şey çıktı. Evet bak.
Çürük yumurta mı o? Iy, ben bunu yemem.
Yere at bir.
Bu neymiş bu böyle?
Ay.
Şöyle atsam.
Bu ne ya? Allah Allah.
Kırıldı gitti.
Aa.
Aa, aa tavuk tavuk penguene dönüştü.
<laughs> Aa, çok tatlı, şuna bak.
Cidden domuz. Evet, gerçekten de ne kadar da tatlı bir tavuk oldu bu.
<laughs> Çok tatlı. Ben bunu eve götürmek istiyorum.
Ama bu burada çok üşür. Onu Kuzey Kutbu'na geri götürmemiz lazım gemimizle.
<laughs> Kuzey Kutbu'na nasıl gideceğiz?
Ya bir şekilde gideriz. Neyse, onunla da bir sonraki bölümde gideriz o zaman. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.